Dünden beri bütün dünya işte Amerika'dan gelen haberleri takip ediyor. Seçimler yapıldı. Trump ikinci defa seçildi. Bu 1890'lardan beri ilk defa olarak bir seçimi kaybetmiş olan başkan 4 sene sonra tekrar aday olup tekrar seçildi. Sık sık unutulan bir nokta var bu arada. Trump sadece bir dönem başkanlık yapabilecek bundan sonra. Yani daha önce de işte 2016 ile 2020 arasında bir dönem yaptığı için ikinci dönem hakkını kullanabiliyor. Yani tekrar 2028'de tekrar aday olamayacak. Bu hususu belki hatırlatmakta fayda var. Çünkü bazen bu fark edilmiyor. İkinci söyleyeceğim şey, esasında bu seçimde Trump'ın kazanması çok büyük bir sürpriz olmadı. Yalnız kamuoyu yoklamaları seçimlerin böyle bıçak sırtında olduğunu söylüyorlardı. Yani Harris ile Trump'ın birbirine çok yakın olduklarını falan iddia ediyorlardı. Bu doğru çıkmadı. Trump beklenenden çok daha büyük bir zafer elde etti. Gerçi Amerikan sisteminde seçmen doğrudan doğruya başkan adayını seçmiyor. Bir seçiciler kurulu var. Onları seçiyor ve her eyalette, Maine eyaleti hariç, seçmen oyunun çoğunluğunu elde edilen aday o eyaletteki seçiciler kurulunun tüm oylarını alıyor. Yani seçilen aday aldığı oydan daha fazla büyük bir oranda seçiciler kurulunda temsil ediliyor. Bu Amerikan sisteminin özelliklerinden bir tanesi. Bazı seçimlerde bu eyaletler arasındaki oyların dağıtımından meydana gelen farklardan dolayı bazı seçimlerde halk oyunun çoğunluğunu alan aday, mesela bu Hillary Clinton için olmuştu 2016'da, Seçiciler Kurulu'nda çoğunluğu elde edemiyor. Dolayısıyla seçilemiyor. Fakat bu defa böyle olmadı. Trump hem halk oylamasını kazandı, yani halkın çoğunluğunu aldı, hem de Seçiciler Kurulu'nda ezici bir çoğunluğa sahip oldu. Bununla da kalmadı. Trump Senato'yu da, şimdiye kadar işte çoğunluk demokratlarda olan Senato'yu da ele geçirmiş oldu. Zaten Temsilciler Meclisi Cumhuriyetçilerin çoğunluğundaydı. Şimdi kongrenin tamamı da Cumhuriyetçilerin eline geçmiş oldu. Ve dolayısıyla sanırım 15 seneden beri ilk defa olarak bir ABD başkanı kongreyi de arkasına alarak ülkeyi yönetebilecek. Bu çok büyük bir güç. Yani Amerikan sistemi güçler dengesi üzerine kurulmuştur. Fakat burada pek böyle denge kalmamış oluyor. Başkan mutlak yetkili haline geldi. Ayrıca yüksek mahkemedeki sandalyelerin, yani üyelerin çoğunluğu işte muhafazakar cumhuriyetçilere yakın üyelerden oluşuyor. O da ilave bir güç kaynağı yönetim için. Dolayısıyla Trump önümüzdeki dönemde uzunca bir süreden beri görülmemiş bir şekilde elleri serbest bir şekilde yönetecek. Bu beklenen bir netice değildi. Yani beklenen netice en azından kongrenin kameralarının iki parti arasında paylaşılacağı idi. Hatta Kamala Harris'in başkan seçilmesi ihtimali de bazı kamuoyu yoklamalarında mevcuttu. Bu olmadı. Dediğim gibi Trump önümüzdeki dönemde Tam 4 sene ama tekrar seçilme kabiliyeti olmayacak şekilde 4 sene ülkeyi yönetebilecek. Amerikan sisteminde esasında 2-3 sene sonra 2028 seçimlerin hazırlanacağı dönem başlayınca biraz böyle topal ördek haline gelir ikinci dönemindeki bir başkan. Bunu Trump döneminde de göreceğiz. Yani hakikaten mutlak şekilde istediğini yapacağı dönem sadece 2 senedir. Çünkü sonra 3. seneden itibaren seçimler hazırlanacaktır. Cumhuriyetçiler bir aday gösterecektir. Cumhuriyetçilerin adayı ona baskı yapacaktır. İşte şunu yapma, bunu yapma, benim hayatımı zorlaştırma falan diye. Bunları göreceğiz. Fakat 2 sene içinde hakikaten mutlak yetkili. Bu da esasında bir yerde Amerikan seçmeninin sağa kaydığını da gösteriyor. Çünkü Trump'ın çok büyük handikapları vardı. Bir kere işte hüküm giymiş bir aday, tarihte ilk defa hüküm giymiş bir aday seçimlere girdi ve üstelik seçimleri de kazandı. Yani halkın gözünde, yani en azından çoğunluğun gözünde hüküm giymesi, işte bir sürü böyle ahlaksızlıklar, suçlarla falan suçlanması, işte kadın düşmanlığı, yolsuzluklar, vergi kaçakçılığı falan gibi şeylerden hüküm giymesi veya dava edilmesi Amerikan halkını çok fazla etkilemiş gözükmüyor. Bu da ilginç bir şey. Fakat esas çarpıcı olanı halkın hakikaten sağa kaymış olması. Yani şimdi kimisi işte Kamala Harris yerine başkası olsaydı veya Biden daha erken çekilseydi işte farklı bir netice çıkardı falan diyenler oluyor ama bunlar olsaydı bile bu sağa kaymayı bunlar başka bir demokrat aday engelleyemeyecekti. Bence o da önemli bir nokta. Yani sağa kaymanın bir geçmişi de var esasında. Amerika'da ilk defa olmuyor böyle bir şey. Yani dünyaya sırtını çevirmek, izolasyonizm deniyordu buna. 1920'leri hatırlatıyor. Amerika 1920'lerde de böyle bir şey yaşadı. Birinci Dünya Savaşı'na katılmış olmakla beraber sonra kurulan Milletler Cemiyeti'ne katılmadı. İşte Versay Anlaşması'nı, yani Almanya ile Barış Anlaşması'nı imzaladı ama onaylamadı. Lozan Anlaşması'na katılmadı. Montreux'e katılmadı ve Amerika dış dünyaya sırtını çevirdi ve içine kapandı. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya Amerika'ya saldırmasaydı, arkasından da Almanya Japonya ile ittifakından dolayı Amerika'ya savaş açmasaydı, Amerika İkinci Dünya Savaşı'nın da dışında kalacaktı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kendisine işte büyük böyle bir sorumluluk verilmiş saydı kendini ve işte Batı'nın lideri oldu bugüne kadar. Ama demek oluyor ki bu Amerikan halkı artık bunu istemiyor. Ve işte Trump da zaten işte NATO diyordu, rolünü doğru dürüst şey yapmıyor, oynamıyor. Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin arkasına saklanıyor. Amerikan nükleer silah şemsiyesinin arkasına saklanıyor. Paralarını harcamıyor falan. O şekilde bir tezle ortaya çıktı ve bu tez destek gördü. Halk demek ki bunu istiyor. Çünkü demokratlar mevcut politikanın devamını istiyorlardı. NATO'ya destek, Avrupa'nın savunmasında işte yer almak, Uzak Doğu'da Kore ve Japonya'ya arka çıkmak filan. Demokratlar o geleneksel politikayı sürdürmek istiyorlardı. Halk bunu istemedi. Dolayısıyla bu içe kapanmanın tezahürünü göreceğiz herhalde önümüzdeki dönemde. Başka ne yapar Trump? Trump'ın tabii bir özelliği de tamamen belirsizliği, öngörülmesi mümkün olmayan bir adam olması. Bir gün bir şey söylüyor, ertesi gün başka bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyor. Onun için tam ne yapacağını kestirmek çok kolay değil. Çünkü söylemedi de doğru dürüst. Yani çok böyle genel ifadelerle ancak işte Ukrayna Savaşı'nı bir günde bitiririm. Peki nasıl bitirirsin? Belli değil. İşte Gazze'yi mesela savaşını da bir günde bitiririm. Nasıl bitirirsin? Belli değil. Onun için şimdiden kestirmek işte Ukrayna'da ne yapacak? Uzak Doğu'da yani Çin'le ilişkilerde Tayvan'ı nereye kadar destekleyecek? Gazze'de ne yapacak? Bunlar belli değil. Yalnız belli olan bir şey varsa Netanyahu ile ilişkisinin çok yakın olmasıdır. Ve önceki döneminde mesela Kudüs'e Amerikan Büyükelçiliği'nin, yani Tel Aviv 1948'den beri Tel Aviv'de bulunan Amerikan Büyükelçiliğini Kudüs'e taşımıştı. Bu demek oluyordu ki işte Kudüs'ün ondan sonra İsrail'in başkenti olduğunu tanımış oluyordu. Bunu yapan başka bir büyük güç yok. Bu birinci nokta. İkincisi işte kendisi için çok böyle övünç kaynağı olan İbrahim Anlaşmaları. Yani alt galiba Arap ülkesiyle İsrail'i birbirine yaklaştırdı. Fakat orada Filistinlere bir havuç yok. İki bölgeli bir Filistin-İsrail devletinin yahut iki devletli daha doğrusu bir çözüm yok bu İbrahim Anlaşmalarında. Yani Orta Doğu'da daha sert, daha İsrail yanlısı bir politika izleyeceği kesin denebilir. Onun dışındakilerin ne olduğunu söylemek mümkün değil. Ekonomi politikasında çok büyük bir tutarsızlık var. İşte vergileri kaldıracağım, onun yerine ülkeyi gümrük tarifeleriyle finanse edeceğim. Yani gümrük vergileriyle finanse edeceğim. Bunun böyle anlamsız ve imkansız bir şey olduğunu tüm ekonomistler söylüyor. Bir kere tarifeleri o ölçüde yükseltmek için, gümrük vergilerini o ölçüde yükseltmek için bütün dünyayla ticaret savaşlarına girmesi lazım. Onu göz önüne alıp almayacağı ondan sonra şüpheli. Almazsa ne yapacak falan. Bütün bunlar böyle belirsiz noktalar. Fakat bu seçmen yine de kendisine destek verdi. Kendisinin seçilmesine imkan sağladı. Bu da tabii ilginç bir şey. Bir faktör de tabii arkasındaki en güçlü iş adamının Elon Musk olması. Elon Musk dünyanın en zengin adamı. Galiba 260 milyar şahsi serveti var. Yani Türkiye'nin milli gelirinin üçte biri kadar adamın şahsi serveti var. Fakat adam böyle bir dengesiz, ondan sonra havalara zıplayan bir şey fotoğrafları çıkmıştı. Belki izleyicilerimiz görmüştür. Trump'ın bir mitinginde bu arkada böyle havalara zıplıyor filan. Böyle acayip. Ondan sonra bir adam niye destekledi Trump'ı? Büyük ölçüde Çin elektrikli arabalarının ithalatının engellenmesi yoluyla işte Tesla kendisinin ürettiği arabaların Amerikan piyasasında ele geçirmesi filan. Bu en fazla tüketiciye zarar verecektir. Çünkü Elektrikli arabaların fiyatları yükselecektir. Gerçi Trump elektrikli araba meraklısı değil. Tersine işte petrol ve gaz ihracatına ve üretimine öncelik verecek. Bu arada işte 2015 Paris Sözleşmesi, yani iklim değişikliği sözleşmesinden de tekrar çekileceğini söylüyor. Dolayısıyla küresel ısınmaya karşı mücadele bir darbe yiyecek onun döneminde, bu sözünü tutarsa. Yani özetle dünyayı böyle bir kaotik bir dönem bekliyor. Önümüzdeki işte birkaç sene öyle geçecek. Çünkü işte tekrar söyleyeyim son olarak, yani Trump'ın önünde en azından 2-3 sene boyunca hiçbir fren, hiçbir engel olmayacak. Kimseyi dinleme mecburiyetinde olmayacak. Bu da tabii son derece tehlikeli bir durumdur. Umarım dünya bu dönemi bir kriz ve bunalım olmaksızın ve daha kötüsü olmaksızın atlatabilecektir.